Hepinize merhaba benim canım takipçilerim. Bugün mutfaktayız. Acaba ne yapacağız? Vallahi oruç oruç asla yapmam ben bu tarifi dediğim bir şey yapacağım. Çünkü ne Boston'da yedim bu arada ne de normalde canım çekti ama oruçluyken öncelikle şöyle güzel önlüğümü takıyorum. Evet, saçlarım da toplu. Evet, Aslı Usta ile Spoonful tarifine hoş geldiniz. Bu arada bu tarifte yumurta yok benim versiyonumda. Bir ustadan aldım bu tarifi. <laughs> Sizlerle birlikte yapacağız. Ben de heyecanlıyım ve dediğim gibi oruçluyum. Canım çekti. Bir takım değişiklikler yaptım. Bakalım iftardan sonra tadına bakabileceğiz ama umarım beğenirsiniz. Bir yandan spoonful yapacağız. Bir yandan sohbet edeceğiz. Çünkü Aslı Usta çok dertli. Aslı Usta içine atmaktan patlayacak. Kremayı şunun içinde yapsam olur mu? İnşallah olur. Haydi bismillah. Şöyle altını açalım. Canım takipçilerim. Diğer videolarımı umarım izlemişsinizdir. 7'de olsun 6. Ve de umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Şimdi sütü tencereye alacağım. Yalandan ölçüyorum şu anda. Çünkü tamamını koyacağım. <laughs> Hani yalandan siz de yaparsınız belki diye ölçüyorum. Şöyle. Evde bazı malzemelerim vardı. Normalde tarifte bu arada 4 bardak süt yazıyor. Ama bu normal bardaktan biraz büyük olduğunu düşünürsek ben göz kararı <laughs> yapacağım. Size yine de ana tarifte ne ne kadar yazıyor bunu söylerim bebeklerim. Bu arada markalar görünüyor olabilir. Videoda kesinlikle reklam, işbirliği, herhangi bir şey bulunmamaktadır.
Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. <laughs> Normalde tarifte bir su bardağı toz şeker yazıyor. Gördüğünüz gibi benim evde sadece küp şeker var. <laughs> O yüzden ben küp şeker koyacağım. Eridikçe içinde ezileceğini düşünüyorum. Yani umarım düşündüğüm gibi olur. Bir Başak Burcu olduğum için titiz bir şekilde çalışacağım. Tarifin orijinalinde yumurta vardı. Yani hiç yalan söyleyemeyeceğim size. Ama ben yumurta konusunda biliyorsunuz mümliyim. O yüzden benim tarifimde yumurta yok. Böyle kalmasın. 2 yemek kaşığı un koyacağız. Kayahan çok canımı sıkıyor. Artık YouTube videolarımda ondan da bahsetmek istemiyorum ama soruyorsunuz. Tabii ki ayrılık süreci kolay bir süreç değil. Ben acımı bastırmaktansa artık yaşamak istiyorum. Çünkü bir ay boyunca içime attım ve o kadar doldum ki sevgili dostlarım. Yani içim çok dolu. Bu da beni öfkeli bir hale, ruh haline sürüklüyor. İstemediğim bir ruh haline. Şöyle 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Arkadaşlar Allah hepimizin hakkında hayırlısını nasip eylesin. Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ben hep böyle isyan ediyorum. Mesela şeye isyan ediyorum. Oruç tutmayanlara saygı duyuyorum. Ama ben oruçluyken benim sabrımı sınayanlara saygı duyamıyorum. Çok sinirleniyorum. Özellikle canlı yayınlarımda vesaire. Beni çok kızdırıyorlar. Ben de canlı yayınlarımı iftardan sonra yapmaya özen gösteriyorum artık. Bir hata mı yaptım acaba? Tamam. Krem şantiyle kremayı bir sonraki aşamada ekliyormuşuz. Ben şimdi bir pakette vanilin koyacağım. Sonra karıştıracağız sizle birlikte. O olurken biz bunun tabanını falan hazırlayacağız. Siz yine orada kalın. Ben bir yandan bunu karıştırayım tabii ki. İnşallah kıvamını tutturabiliriz sevgili dostlar.
Bunu karıştırırken sizinle sohbet edeyim. Yani bir insan sizin kalbinizi kırdıktan sonra içinde o niyet yoksa, sizinle bir şey demek ki düşünmüyorsa çaba göstermiyor. Bekliyor ki aradan zaman geçsin, siz onu özleyin. Sizin ona olan özleminizden faydalanıp yaptığı hatayı size unutturmak istiyor. Umarım ne anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Çünkü oruçluyken böyle oluyorum, biraz cümle kurmakta zorlanıyorum. Demek istediğim o ki Kayahan bana bir yanlış yaptı ve araya bir aylık bir süre soktu. Sonrasında ben vedalaşmak için programa geldim. Peşime geldi ve şimdi de hiçbir şey yokmuş gibi orada burada yok sahilde yok maçta orada burada paylaşımlar yapıyor. Kesinlikle beni manipüle etmeye çalışıyor. Aslına bakarsanız videolarımda ondan bahsetmek veya onu kötülemek istemiyorum. Ama içime atıyorum. Ondan sonra ben ağladığım zaman siz diyorsunuz Aslı niye ağlıyorsun? Ya çünkü anlatmak istediklerimi anlatamıyorum ve bu benden gözyaşı olarak çıkıyor. Ne yazık ki. Ben ister miyim? İstemem. Kendimi açıklamak isterim. Ama karşımda anlayan olmadıktan sonra ha duvara konuşmuşum, ha ona konuşmuşum. Şimdi ben bunu böyle karıştır, karıştır, karıştır yapıyorum. Bir yandan da sizlerle sohbet ediyorum. Muhallebimi kaynatayım. Sonrasında diğer aşamalara birlikte devam edelim. Çünkü bir overthink seansı yapmam <laughs> lazım. Evet benim sevgili dostlarım. Şimdi benim şeffaf bir kabım yoktu. En yakın bu vardı elimde. Kekleri de kafama göre <laughs> aldım. Kremam hazır. Burada oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz kendisinin. Soğutamam bebeğim. Zaten bebek maması gibi kokuyor. Böyle bebek muhallebicisi mi? Bebek muhallebicisi. Evet evet, oruç başa vurdu arkadaşlar. Bebek maması olabilir. <laughs> Bebek maması gibi kokuyor. Şimdi kekleri parçalayacağım. Dediğim gibi ben kendi usulümde yapıyorum. Kekleri tercih ettim. Oo, yalnız kremalı olduğu için sanırım biraz akacak. Elimle parçalayabilir miyim bunu acaba? Ben niye böyle bir tercih yaptıysam dedim ki değişiklik olsun. Mesela elimle parçalayamazsam ezerim. Çünkü biraz elime yapışıyor.
Kremasını hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Gerçekten oruç benim başıma çok vuruyor. Bir de bunun tabakayı kaplayacak mı bu? O da şüpheli. Ama neyse, elimden <laughs> geldiği kadar elimle parçalayayım. Ondan sonra çatalla ezerim. Geldi şimdi tırnağının arasından girdi. Pislik, pislik, pislik. Pislik Aslı, camış Aslı. <laughs> Yazanlar geldi şimdi. Sonuçta ben yapıyorum ve ben yiyeceğim. Sizi hiç alakadar etmez. Bu arada bunu yapmamdaki tek sebep de kafamı dağıtmak. Kafam o kadar dolu ki. Bunu yemekten çok kafamı dağıtmak için giriştim bu işe. Elime bir su tutayım. Brownie ile yapanlar çok olmuş bu tarifi. Çok da beğenmişler. Dedim ben bir tane de brownie ekleyeyim. <laughs> Hatta onu da gittim soslu aldım. Yani benim bu aromatik şeylere karşı olan zaafım ne olacak peki? Aromalı şeyleri <laughs> çok seviyorum. Şu anda tırnağımdan dolayı bunu açamıyorum. Ve bunu açabilecek bir sevgilim de yok. Nasıl açacağım? Bir an dedim patlatsam mı ama. Keki açamayan ilk insan olarak tarihe geçeceğim. Heh, çok şükür. Evet, inşallah böyle parçalanır. Hı. Şimdi bunu çatalla ezeceğim. Allah'tan oruç olduğumu unutmuyorum. Hı. Şöyle minik çatalımızı alalım. Sizinle bakışarak bir ezeyim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ne olacak benim sonum böyle? Siz ne düşünüyorsunuz? Tabakamızı hazırlamaya çalışıyoruz. Bu arada kremam da soğuyor. Üstü için çikolata sosu da hazırlayacağım.
Ay size bugün, hatta dün mü ne okudum? Okuyup çok etkilendiğim bir cümleyi söyleyeceğim. Bu videoda bulunsun bu cümle <laughs> istiyorum. Ben küçükken de balıklarımı açlıktan değil, çok beslemekten, çok yem vermekten kaybederdim. Bu cümlede kendimi buldum arkadaşlar. Ben de hayatımdaki insanları sevgiye aç bırakmaktan değil de fazla sevgi vermekten kaybediyorum. Çünkü sevgimi nasıl taşıyacaklarını bilemiyorlar, benim sevgime layık olamıyorlar. Hep diyorsunuz ya, bir Aslı bir de ben akıllanmayız. Aynen öyle işte. Ben bunu güzelce ezdim gibi. Birazcık daha ezeyim şöyle arkasıyla. Ondan sonra şöyle bir karıştırayım. Ben bu kekleri o an bana hitap etti. <laughs> Ve bunlarla yapmak istedim. Ama tabii eğer ki tarifi yapacaksanız siz de kendi istediğiniz keklerle şu şekilde bir taban hazırlayabilirsiniz. Zemini kaplayacak. <laughs> Bir an böyle. <laughs> Allah'ım neyse ki iftara az kaldı. Şöyle yapalım. Bakalım krema ne durumda. Güzel kokuyor. Şimdi bunun üzerine bir paket toz şanti kremanın üzerine. Kremaya döküyorum arkadaşlar. Bir paket toz krem şanti. Tamam mı arkadaşlarım? Ve de krema dökeceğiz. Şimdi görüyorsunuz oruç nasıl başıma vuruyor. Krem şantiyi döktük. Karıştırıyoruz. Hemen ardından şöyle bir kremamız var. Buradan açınız diyor. Buradan açalım. <laughs> Şöyle Birazını da çikolata sosu için ayıracağım kremanın. Bu arada. Bilginiz olsun. Aynen bu kadar yeter. Kalanını da çikolata sosu için ayıracağım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Sonrasında tabanımızın üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar. Ya alışkanlık çok kötü bir his. Bu ayrılık süreçleri gerçekten hani bir insanı hayatından uğurlamak ölüm acısıyla kıyaslanabilecek değerde. Çünkü o insan gerçekten senin için ölmüş oluyor. Ve tamamen hayatından çıkarıyorsun. Garip süreçler. Vallahi bu kadar güzel bir muhallebi <laughs> yapabileceğimi düşünmezdim. İlk defa muhallebi yapıyorum. Yani en azından bir şeye benzedi. Hiç benzemeyecek diye şüpheleniyordum. Fazla mı oldu? Yok. Fazla değil. Ziyan olmasın. Şöyle bir sıyıralım. Üzerine yayarız ondan sonra da. Şimdi üzerine muhallebimizi yaydık. Şöyle güzelce. Şimdi çikolata sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar. Krema koyuyoruz. Çünkü TikTok'ta karşıma çıkan bazı tariflerde krema koymamışlar ve çikolata sertleşmiş. Yani tabii o şekilde de beğenenler olmuş ama ben dedim kremadan ayırayım. Ona göre bakalım nasıl olacak. Sizde de iftara az kala böyle çok bitkinlik oluyor mu ya? Bende çok oluyor. Arkadaşlar. İnanılmaz bitkinlik oluyor. Bu arada çok abartılacak bir tatlı değilmiş. Yani süre olarak çok uzun sürmüyor yapımı. O yüzden canınız çektiyse yapabilirsiniz. Ha, tat olarak şimdi Anca iftardan sonra bir şey düşünebileceğim. Şöyle ben bir adet tablet çikolata ile deneyimliyorum. Benmari usulü eritince üzerinde donuyormuş, bilginiz olsun. Ben o yüzden krema ile birlikte eritiyorum. Evet arkadaşlar, çikolataları tek tek kremanın üzerine kırdım ve krema ile beraber erittim. Benmari usulü erittiğiniz takdirde donuyormuş. Ben de donmasın diye krema ile beraber erittim. Kokusu falan şu an gayet güzel. Güzel kokuyor. Umarım lezzeti de güzeldir. Biz kızlar kafa dağıtmak için genelde mutfakta vakit geçiririz. Ya da temizlik ya da spor. Kız neşesi diye de biz yani. Şöyle. Çikolata sosumu üzerine yayıyorum. Ben de üstüne rendeleyecek çikolata kalmadı. Normalde üzerine rendeliyorlar ama görüntü açısından. <laughs> Bazı şeyleri Spoonful videolarını çok izledim. Yorumlara işte bu hiç iştah açıcı olmadı. <laughs> Canımın çekmediği tek spoonful falan yazıyorsunuz. Benimki de şimdi şeffaf olmadığı için borcamım pek görünmüyor ama şimdi ben buzdolabına koyacağım. İftardan sonra Allah'ın izniyle lezzetine bakacağım. <laughs> Evet. Ellerimize sağlık diyelim mi? Kaldıralım buzdolabına. Evet, tadına bakalım.
Bu mu? Ellediğim dosyalar bu mu? Ya maşallah bu mu?
Hiçbiri bir uğur değildi.
Sen her fırsatta bana laf mı çıkacaksın?
Vallahi şefim ağzımdan ne çıksa size takılıyor. Ben de anlamış değilim yani.
Ne demek istiyorsun Doruk?
Şimdi orijinalini yemediğim için kıyas yapamıyorum ama
Bakın çok yorucu ve çok mutsuz bir gece geçirdim. Bahar daha gözlerini açmadı, o yüzden sinirim çok bozuk.
böyle olmasa da olur değil.
Lütfen şu eleme işlerini bir an önce halledelim ve kendi işlerimize başlayalım.
Tamam uzatma, tamam hadi başla, tamam hadi sus.
Normal. Supangle'ye benzettim ben.
Uğur.
Spangle Spoonful.
Nereden başlayalım?
<laughs> Öpüyorum sizi. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Senin buyur otur.